Biliyordum geleceğini.
Nasıl biliyordun?
Bir kadın seviyorsa.
Ben böyle adaletin var ya, ta içine eldim ha. Harbiden de yalan dünya.
Bana beni özledi mi diye sordu. Baba, ben kendim gitsem Mustafa'nın yanına.
Bayrama geleceğim dedi. Eğer bayrama gelmezse sana söz.
Vallahi bilmiyorum anne kim dedi.
Ne bileyim bir laf söz olur, kocan duyar.
Askerden gelince isteteceğim seni dediydi. Sen ne dedin o zaman?
Gata'da tedavi mi görmüştü? Ey çocuktu diyor Haydar.
Kocam duyarsa ne olur biliyor musun? Öldürür seni.
Olmayan kocam mı? Bak abi, bir daha demeyeceğim. Boşuna uğraşma abi.
Kimse bana sahip çıkmıyor. Kimse beni düşünmüyor. Neyim ben? Bana bir onu söylesene. Neyim ben?
Koca evine girdi mi bir daha dönüşü yok kızım.
En iyisi götürmek.
İstanbul'a gidelim. Kimse bulamaz bizi.
Demem şu ki hiçbir şeyden korkma.
Abi, aleti de al gel.